Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar olsun. Bol bereketli günleriniz olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün fırında patatesli kuşbaşılı etle tepsi kebabı yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Tarifime geçelim. Tarifimde ne var? Şöyle bir kaşık tereyağı var tepsinin altında borcamın. Şöyle bir kiloya yakın kuşbaşı et. Bunu güzelce mühürledim. Düdüklüde pişirdim. Bakın suyuna dupduru. Mühürlediğin zaman suyu bulanık olmuyor. Düdüklüde bir on on beş dakika pişirdim. Çünkü patatesine geç pişiyor. Şöyle bir beş altı tane sivri biber, iki üç tane acı biber, iki adet kabuğu soyulmuş domates, yarım kaşık salça, üç adet kuru soğan halka halka doğradım. dört, dört adet de patates, yirmi gram domates suyu, bir baş sarımsak, bir yemek kaşığı tuz, kekikle pul biber. Şimdi tereyağını serdim tepsiye. Şimdi soğanlarını halka halka üzerine diziyorum. Tereyağının üzerine. Soğanlar altta pişecek arkadaşlar. Altta piştiği zaman kokusu daha güzel yemeğe sarar. Bir baş sarımsağı da aynı şekil altına döşedim. Şöyle patatesi bir kat. Çünkü patates çiğden, eti biraz pişirdim. Patatesin bir katını altına serdim. Üzerine kuşbaşı haşladığım eti mühürlediğim onu da üzerine alıyorum. Suyunu salça sosuyla açıp öyle üzerine sereceğim. Şimdi bu domatesin sosunu etin suyuna kattım. Salçayı da aynı şekilde. Kekik ve pul biber. Tuzunu da Şöyle domatesleri de halka halka doğrayıp üzerlerine. Zaten domatesi az koyuyorum çünkü domates sosu da var. Şöyle iki adet. Bunları da halka halka orta kısmına. üç dört tane cin biber var. Onu da böyle aralarına tat çıksın. Biberleri de aynı şekilde. Kalan patatesi üzerine. Her tarafını eşit şekilde yaydım. Şimdi salçalı sosunu iyice salçayı özleştireceğim. Bunu da üzerinden sıvı yağ koymuyorum. Altına tereyağı koydum. Tereyağıyla piştiği zaman daha güzel tad olacak. Sosu da üzerine gezdirerek her tarafını eşit şekilde. Hilal o fırını pişir bir dakika. Tabi bu da tamam. Şimdi ben bunu fırına şimdi ısıttığım fırına koyacağım. Bu orada bir yirmi yirmi beş dakika patates pişene kadar zaten eti pişmiş.
Basar aç.
Fırındaki tepsi kebabım da pişti. Şimdi çıkardım. Servise hazır.
Servisimiz hazır. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Herkese hayırlı iftarlar. Hoşça kalın.